Evet arkadaşlar, yaz okulunda gördüğümüz eğitimde ölçme değerlendirme dersinin ikinci ana konusu olan ölçme aracında bulunması gereken nitelikler başlıklı konumuzun ilk videosuyla beraberiz. Bu video sizlere göndermiş olduğum ders içeriği ve video tanıtımı dokümanındaki korelasyon başlıklı ve video sekiz numarayla numaralandırılmış videodur. Bu video içeriğinde korelasyon konusuna dair belirli bilgiler vermeye çalışacağız. Korelasyon konusuna geçmeden önce sizlere ikinci temel konumuz olan ölçme aracında bulunması gereken nitelikler konusunda ne gibi başlıklarla karşılaşacağımızı hatırlatalım. Bu konuda üç tane alt başlığımız olacak. Bunlardan ilki bu videomuzda yer vereceğimiz korelasyon konusu, ikincisi ölçme aracında bulunması gereken nitelikler konusu, üçüncüsü ise ölçmede hata kavramı ve hata türleri konusudur. Bu konunun ana can alıcı kısmı ikinci başlık olan güvenilirlik, geçerliliği ve kullanışlılığı içeren ölçme aracında bulunması gereken nitelikler konusudur arkadaşlar. Bugün göreceğimiz korelasyon konusuna geçersek eğer, öncelikli olarak korelasyonun ne demek olduğunu düşünerek başlamanızı istiyorum. Korelasyon kelimesinin kelime anlamını düşündüğünüzde korelasyon ilişki demektir. Correlate kelimesi İngilizce'de de karşınıza çıkmış olabilir. Korelasyon demek iki veya daha fazla değişken arasındaki doğrusal ilişkiyi gösteren kavramdır. İki değişken arasındaki ilişki miktar veyahut da yön olarak korelasyon hesaplamaları sonrasında ortaya çıkan katsayı yardımıyla yorumlanır. Yani örneğin korelasyonun ne demek olduğunu kafanızda daha iyi bir şekilde somutlaştırabilmek için bir örnek verelim. Bir grup öğrenci düşünün. elli tane öğrenci düşünün. Bu öğrencilerden biz matematik dersine karşı tutum puanlarını ortaya çıkarmak için bir ölçek uygulaması sonucunda puanlar aldık. Buna ek olarak yine aynı elli öğrencinin ganolarını, yani genel akademik not ortalamalarında bir form yardımıyla topladık. Bizler bir korelasyon hesaplaması yapacak isek eğer elimizde iki tane değişken olmalı. Mesela birincisi tutum idi, ikincisi başarıydı arkadaşlar. Biz korelasyon hesaplamalarıyla bu iki değişken arasındaki ilişkinin yönünü ve gücünü hesapladığımız bir katsayı yardımıyla yorumluyoruz. Birazdan onlara da değineceğiz arkadaşlar.
Dediğimiz gibi korelasyon için farklı örnekler de verebiliriz. Mesela öğrencilerin okul öncesi eğitime başlama yaşları ile birinci sınıf başarısı arasındaki ilişki gibi. Öğrencilerin istatistik başarı puanları ile istatistiğe yönelik tutumları arasındaki ilişki gibi. Az önce verdiğimiz örnek gibi düşünebilirsiniz. Burada mesele şu arkadaşlar. Biz bir grup alıyoruz, yani bir grup öğrenci alıyoruz ve bu öğrencilerden iki farklı değişkene yönelik puanları ne yapıyoruz arkadaşlar? İlişkilendiriyoruz arkadaşlar. Devam edelim şimdi korelasyon konusuna. Hesaplamaları kabaca göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki farklı ölçüm alınmış. Öğrencilerin işte bir derse, bir kişiye, bir objeye karşı tutumlarına yönelik iki farklı ölçüm alınmış. Gördüğünüz gibi yedi kişilik ölçüm tablosu karşımızda duruyor. İlk tabloda da birden yediye kadar numaralandırılmış öğrencilerin puanları parantez içinde verilmiş. İkinci tabloda da yine birden yediye kadar olan öğrenciler aynı sırada olmak koşuluyla puanları parantez içinde verilmiş arkadaşlar. Korelasyon formüllerini sizlerle paylaşmayacağız. İşte bu yedi öğrencinin parantez içinde yazılı olan puanları arasında belli matematiksel işlemler yapılarak bir korelasyon katsayısı hesaplanır ve bu iki değişken için, burada bakın iki tane değişken var. Sadece tutum yazılı olması kafanızı karıştırmasın. İki farklı ölçüm var. Yani bir ölçeği bugün uyguladım, bir ölçeği daha sonraki bir gün uyguladım gibi düşünün. Dolayısıyla iki farklı puan elde edilmiş oluyor. Bu puanlar yardımıyla bir korelasyon katsayısı hesaplanıyor. Sizlerden korelasyon katsayısını hesaplamanız, formülü ezbere bilmeniz gibi bir şey beklemiyoruz. Neden peki korelasyon görüyoruz? Geçtiğimiz konularda, yani özellikle güvenilirlik ve geçerlilik konularında korelasyon kelimesini sıkça kullanacağız ve nasıl bir mantığı olduğunu kavramanız için bu konuyu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi deminden beri söylüyorum. Korelasyon katsayısı, korelasyon katsayısı ve yine korelasyon katsayısı. Şimdi gelelim iki veya daha fazla değişken arasındaki katsayıyı bize yön ve güç bakımından yorumlama imkanı veren korelasyon katsayısına. İkinci maddede de gördüğünüz gibi küçük r, x, y harfleriyle gösterilen bir katsayıdır korelasyon katsayısı. Buradaki R, relation, İngilizce'deki relation kelimesinden gelir. Yine ilişkiyi gösterir. X ve Y ise aralarında ilişkiye baktığınız değişkenleri simgeler. Korelasyon katsayısı arkadaşlar eksi bir ile artı bir arasında değerler alabilmektedir. Eksi bir ise eğer sizin hesapladığınız korelasyon katsayısı, bu tam negatif doğrusal ilişki demektir. Yani tam dediğimiz mükemmel negatif doğrusal bir ilişki anlamına gelmektedir. Haliyle işaretine baktığınızda sayının eksi negatif kastetmektedir. Artı bir ise eğer tam veyahut da mükemmel pozitif ilişkiyi gösteren bir korelasyon katsayısı elde etmişsiniz demektir. Yine işareti artı olduğu için pozitif kelimesi buradan gelmektedir. Şayet hesapladığınız veyahut da size verilen korelasyon katsayısı sıfıra eşit veya sıfıra çok yakın ise iki değişken arasında bir ilişkinin olmadığını, iki değişkenin birbirinden bağımsız olduğunu söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Tahmin edersiniz ki birbirleriyle ilişkili olmayan şeyler birbirlerinden bağımsız demektir arkadaşlar. Peki korelasyon katsayısını bizler nasıl yorumlayacağız? Eğer sıfırsa dedik, ilişki yok dedik. Şayet hesaplanan veya size verilen korelasyon katsayısı sıfır virgül sıfır bir ile sıfır virgül yirmi dokuz arasındaysa düşük düzeyde ilişki, sıfır virgül otuz ile sıfır virgül yetmiş arasındaysa orta düzey ilişki, sıfır virgül yetmiş bir sıfır virgül doksan dokuz arasındaysa yüksek düzeyde ilişki diyoruz. bir ise eğer mükemmel düzeyde ilişki diyoruz arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Burada yorumlarda herhangi bir şekilde işaret bulunmamaktadır. Çünkü sıfırdan artı bire de sıfırdan eksi bire de aynı aralıklar geçerlidir. Bizim burada eksi veya artıyı kullandığımız şey sadece ilişkinin yönünü kastetmektir arkadaşlar. Şayet korelasyon katsayısının işareti eksi ise negatif, artı ise pozitif ilişkiden bahsediyor ve katsayının düştüğü aralığa göre biz ilişkinin gücünü yorumluyoruz arkadaşlar. Peki korelasyonla ilgili başka ne göreceğiz? Grafiklerini göreceğiz arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz grafikler korelasyon grafikleridir ve bunlardan ilki sol taraftaki grafik pozitif yönlü ilişkiyi kasteder. Peki hocam pozitif yönlü ilişki ne demektir? Şimdi grafiğe baktığınız zaman eksenleri görüyorsunuz. Dik şekilde inen eksen y ekseni, yatay şekilde seyreden eksen ise x eksenidir. Birinci grafiğe baktığınızda şu anda ekranda gözüken sol taraftaki grafiğe baktığınızda arkadaşlar, şimdi iki eksenin, yani az önce söylediğim y ve x ekseninin birleşim noktaları sıfırdır arkadaşlar. Bu eksenlerde başlangıç noktası olan bu sıfırdan uzaklaştıkça arkadaşlar her iki değişkenin de arttığını göreceksiniz. Yani burada y ekseni sizin değişkenlerinizden bir tanesini, x ekseni de yine sizin değişkenlerinizden bir tanesini kastediyor. Örnek veriyorum. Y ekseni tutum X ekseni başarıyı kastediyor olsun. Şimdi sıfırdan yukarıya doğru gittikçe arkadaşlar grafikteki noktaları kesiştirdiğinizde hem tutum puanının hem başarı puanının arttığını göreceksiniz. Yani şöyle ki diyorum. Şu anda bakın mouse'um grafiğin üzerinde arkadaşlar. Şurası tutumdu. Y ekseni, X ekseni de başarıydı. Yukarıya doğru gittikçe tutumda ve sağa doğru gittikçe başarıda kesiştirelim mesela noktaları. Mesela şu noktayı kesiştirdiğimizi varsayalım. Ne oluyor arkadaşlar? Tutum da artıyor, başarı da artıyor. Sıfırdan biraz daha uzaklaşıyorum başarı için. Bir nokta buluyorum. Bakın tutumun da sıfırdan uzaklaştığını görüyorsunuz kesiştirdiğinizde. Yani bir başka ifadeyle değişkenlerden biri artarken diğeri de artıyor veya tam tersi değişkenlerden biri azalırken diğeri de azalıyor arkadaşlar. Yani bu şu demektir. Değişkenlerdeki değişim aynı yönlü oluyor. Biri artarken diğeri de artıyor. Biri azalırken diğeri de azalıyor. Yani pozitif yönlü ilişki demek bu demektir arkadaşlar. Doğru orantı vardır matematikte. Muhakkak biliyorsunuzdur. İşte pozitif yönlü ilişki nispeten tam olarak oturmasa da doğru orantıyla bağdaştırılabilir arkadaşlar. Peki ortadaki grafiğe baktığımızda az öncekinin tam tersidir arkadaşlar. Yani negatif yönlü ilişki vardır. Peki negatif yönlü ilişki ne demektir? İşte negatif yönlü ilişki değişkenlerden biri artarken diğeri azalıyor demektir. Yani değişkenlerden biri sıfırdan uzaklaşırken diğeri sıfıra yaklaşıyor demektir. Bakalım mesela şu görmüş olduğunuz mouse'u takip edelim. Ortadaki grafikteyim şu an görüyorsunuz. Şuradaki noktaya gelelim. Bu noktanın üzerinden kesiştirelim. Bakın x eksenindeki değişken sıfıra çok yakınken y eksenindeki değişkenin sıfırdan en uzak noktada olduğunu görüyorum. Şimdi x eksenindeki değişkeni sıfırdan uzaklaştıralım. Şu noktaya gelelim. Bakın şu an mouse'un ucundaki noktadayım. Gördüğünüz gibi y eksenindeki değişken sıfıra yaklaşırken bu sefer de x eksenindeki değişken sıfırdan uzaklaşmış oluyor. Yani iki tane değişken birbirleriyle zıt yönlü hareket ediyor. Matematikteki ters orantı mantığıyla düşünebilirsiniz. En sağdaki grafiğe geldiğimizde ise arkadaşlar bakın şekilsel olarak dışına bir çizgi çektiğinizde elinizi kaldırmadan sıfıra benzemektedir. Sıfır neydi korelasyon katsayısında? İlişki yok demekti. Şayet size sunulan grafik bu şekilde bir grafik olursa bilin ki değişkenler arasında anlamlı bir ilişki yok demektir. Yani değişkenler birbirlerinden bağımsız hareket ediyorlardır. Biri artarken diğeri bazen azalıyor, bazen artıyor, bazen yerinde sayıyor gibi bir durum söz konusudur arkadaşlar.
Son olarak arkadaşlar korelasyon kavramında göreceğimiz son başlık açıklanan varyans başlığıdır. Diğer adıyla determinasyon katsayısı başlığıdır arkadaşlar. Determinasyon katsayısı dediğimiz, açıklanan varyans kavramı dediğimiz size sunulan korelasyon katsayısının karesine eşit olan ve daha sonrasında yüzdeliğe dönüştürülen bir matematiksel veridir arkadaşlar. Hemen basitçe örneğini yapıyorum. Türkçe başarısı ile okuma hızı arasındaki korelasyon sıfır virgül seksen olsun. sıfır virgül seksenin karesini aldığınızda determinasyon katsayısı sıfır virgül altmış dört olarak karşınıza gelecektir. Hemen bunu yüzdeye çeviriyoruz arkadaşlar. Yani sıfır virgül altmış dördü yüzle çarpıyoruz arkadaşlar. Buradan karşımıza yüzde altmış dörtlük bir durum gelecektir. Bu ne demektir? Aşağı kısımda yorumu yazıyor arkadaşlar. Elde ettiğiniz determinasyon katsayısına göre öğrencilerin okuma hızındaki toplam değişkenliğin, parantez içinde toplam varyansın yüzde altmış dördü Türkçe dersindeki başarılarından kaynaklanmaktadır diyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın, ifadeleri kafamdan uydurmadım. Elimde iki tane değişken vardı örnekte. Birincisi Türkçe başarısı, ikincisi okuma hızıydı. İkisi arasındaki korelasyon katsayısını sıfır virgül seksen olarak bana sunmuşlar. Ve ben bu sıfır virgül seksenden yola çıkarak bunun karesini alarak sıfır virgül altmış dörtlük bir determinasyon katsayısına ulaştım. Bana bunu determinasyon katsayısını yüzdeliğe çevirdiğimde ne diyor determinasyon katsayısı? Elindeki iki değişkenin, yani Türkçe başarısı ve okuma hızı değişkenlerindeki değişimin, varyansın yüzde altmış dörtlük kısmı o iki değişkenden biri tarafından açıklanıyor. Yani Türkçe başarısı okuma hızını etkiliyor veya okuma hızı Türkçe başarısını etkiliyor gibi düşündüğünüzde Türkçe başarısındaki yüzde altmış dörtlük varyansın, bir başka ifadeyle değişkenliğin yüzde altmış dördü okuma hızı tarafından, tam tersini düşünebilirsiniz. Okuma hızındaki varyansın yüzde altmış dörtlük kısmı Türkçe başarısı tarafından açıklanmaktadır diyebilirsiniz. Bir önceki örnekte açıklanan varyans diyor. Dikkat edin. Açıklanan değişkenlik diye düşünebilirsiniz. Hemen bir sonraki slayta geçip yorumdaki ilk ifadeyi, altı çizili ve kalın olan ilk ifadeyi okuduğunuzda da dikkat edin. Değişkenlik ve kaynaklanma, yani değişkenliğin açıklanması ifadesini burada görebilirsiniz. Hatırlatayım, başlıklar size ölçmede konuya dair bilgiyi sunar demiştim. Evet, bu videomuzu burada noktalıyoruz. Bir sonraki videomuzda ölçme aracında bulunması gereken niteliklerden ilki olan güvenliğe değineceğiz arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.